Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 5. dersimizde bir üst katın, yani zemin katın çalışmasını yapacağız. Hemen sözü fazla uzatmadan çalışmaya başlayalım. AutoCAD ortamında tekrardan çıktılarımı almaya devam ediyorum. DWG to PDF olarak kaydedeceğiz. Buradan Windows'u seçip şimdi aynısını bunun için yapacağız. PDF'ime gelip zemin kat planı deyip kaydediyorum. Tamam, bunu kaydetti. Bu şekilde kaydettim. Zemin katın hemen previous plot diyorum. Eski kaldığım yerden devam ediyor. Zemin katın hemen diğer çalışmasını da alıyorum. Eski yaptığımın aynısını yaptıktan sonra bunu da bu şekilde zemin kat kapı pencere KP diyeyim. Tamam. Bunu da bu şekilde hemen kaydettim. İşlemlerimiz aynı arkadaşlar. Photoshop dosyama geçiyorum. Dosya, komut dosyaları, dosyaları yığına yükle. Göz at. Burada PSD dosyası vardı. Photoshop kat planı boyamanın PDF'ini geçiyoruz. Zemin kat, kat planı ve pencere kapılar. Evet. Girişte yaptığımızın aynısını bu işlem içinde yapacağız arkadaşlar. Biraz daha hızlandırılmış bir video olacak. Hızlı bir şekilde bunu da halledelim. Evet, şunu çıkarıp hayır diyorum. Bu aşamaya gelip tekrardan bir arka plan atacağım. G'ye basıyorum. Yani şuradaki boya kovası aracına tüm katmanları kaldırıp buraya atıyorum. Pardon. Tamam, beyazı seçip arka planımızı yaptım. İlk yapacağımız aşama neydi burada arkadaşlar? Duvar ve zemindeki döşemeler. Hemen çıkartıyoruz şuradan duvarlar diye bir katman oluşturuyorum. Duvarlar diye. Daha sonra seçim aracını seçip şunu kapatıyorum şu anda. Üstteki isimler falan gözükmesin, sıkıntı yaratıyorlar. Şunları Shift'e basıp seçimimi arttırıyorum. Evet, Shift'e basıp bunları ekliyorum. Şu eklenmemiş, bir de şu eklenmemiş. Tamam. Bunları ekledikten sonra gördüğünüz gibi burada bir diğer eski şeyimin aynısı olması lazım. Duvarlar olması lazım. Eski planıma gidiyorum. Şu anda düzeyler ve eğrileri kaldırıp Burada tekrardan boya kovası aracını tıklayıp alt tuşuna basıyorum. Örnekliyorum. Buradaki kullanacağım, diğer planda kullanacağım planı örnekliyorum. Duvarın tipini örnekliyorum. Tekrardan geçip buraya arkadaşlar duvara gördüğünüz gibi yapıyorum. Evet, seçimi kaldırdıktan sonra arkadaşlar bunu bir an önce kaydedeyim. PDF değil, Photoshop kat planı boyama PSD zemin kat. Bunu enter yapıp onaylıyorum. Evet, tekrardan bakıyorum hangi şeyler ne olacak. Hemen belli. Bazı şeyler belli. Tekrardan bu kat planıma gidiyorum arkadaşlar. Bu kat planında gördüğünüz gibi öncelikle bu zemini alıyorum. Buraya koyuyorum. Koyduktan sonra bakın, koyduktan sonra CTRL A'ya basıyorum. Şunun üzerindeyken hiçbir şey yapmazken del ile siliyorum. Şimdi bundan sonra komuttan çıkalım. Yani çok önemli değil ama benim şu anda gözümden kaybettiğim bir duvar var. Hemen duvara geçiyorum. W yani seçim aracını tıklayıp şuradaki seçim aracındaki şeyimi, rengimi kontrol ediyorum. Boya kovası aracına tıklayıp burayı tıklıyorum. M'ye basıyorum. Sağ tıklıyorum. Seçimi kaldır diyorum. Bir geri gidiyorum. Evet. Daha sonra şimdi zemin kat planını tekrardan şöyle en üste alıyorum. Burada benim bir zeminimi yapacaktım. İşte örneğin nereler var? Odalar, holler ve salonlar. Bunları yapacağım. Oda, salon, antre. Hall, antre. Bunları bu şekilde boyayacağız arkadaşlar. Bu planı hemen kaldırıyorum. Buradan burada sihirli değnek aracını seçiyorum. Odamı seçiyorum. Bakın doğru yerimi seçtim. Pardon. O yüzden buraya geçiyorum. Bura, bura. Daha sonra şu antreler. Şurası salondu. Aynı zamanda bura ve buralar benim için önemliydi. Evet, tekrardan kontrol edeceğim zaten. G tuşuna yani kova aracına tıklayıp burada flora gelip burayı boyuyorum. M'ye basıyorum. Sağ tıklıyorum. Seçimi kaldır diyorum. Bakıyorum doğru yerimi yapmışım. Tamam. Salon, oda, salon, antre, hol. Tamam, okeydir. Şunu da ben yine ne olur ne olmaz boyayayım da. Şimdi şunları da boyayayım. Sağ tıklayayım, seçimi kaldırayım. Tamamdır. Buradaki parke boyamalarını hallettim. Şimdi sıra seramiklerde. Seramiğimi tutuyorum, çekiyorum, sürüklüyorum buraya. Bakın.
Yani uyumsuz olacağı için bunları tekrardan CTRL A yapıp siliyorum. Delete basıp bakın yine seçimim hala burada etkin olarak duruyor. Tekrardan zemin katıma bakıp doğru olup olmadığını kontrol ettikten sonra burada sihirli değnek aracını seçip bir kez tıklıyorum ekrana herhangi bir şey olmaması için. Sonra seçiyorum terasları, mutfakları, tuvaletleri, mutfakları ve balkonların hepsini seçtim. Gördüğünüz gibi işlemlerin aynısını yapıyorum. Sonra boya kovasına basıyorum. Pardon, şurayı eklememişim. Boya kovasına tekrardan basıyorum. Tekrardan aynı işlemi bunun için yapıyorum arkadaşlar. Evet, bunu da kaydedeyim. Hemen. Evet, şimdi bundan sonraki aşamamız neydi? Şu merdiven olayıydı. Şöyle tekrardan aynı işlemleri buraya da yapacağım. Gördüğünüz gibi şunları seçim dışı çıkarıp burayı floor katını siliyorum. Hemen merdiven diye de oluşturabilirim. Ama dursun. Şöyle merdiven yazıp boş dursun. Çok da önemli değil. Diğer merdivenleri de boşaltıp M'ye basıyorum. Buraya sonradan yapabiliriz. Seçimi kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi şu alanımı seçeceğim. Evet. Bu floor'u tekrardan seçip siliyorum. Bakın burada böyle bir şey oldu. Şimdi ben burayı tekrardan dolduracağım. Yani şöyle seçin. Daha sonra boya kovası aracını seçin. Üstüne tıklayın. O zaten kapatır. Fakat dikkat edeceğiniz bir şey var. Burada gördüğünüz gibi duvarın üstüne geliyor. Duvarı bunun üzerine koyabilirsiniz. Şöyle. Fakat şuradaki planı da koymak durumundasınız. Hatta ben floor'u şöyle çekeyim. Tamamdır. Yine aynısını bu karşıdaki merdivende yapacağız. Evet. Şunu şöyle seçimden çıkarıyorum. Burayı buradan siliyorum. Şimdi buradaki alanları tekrardan dolduracağım. Hiç gerek yok. Eski planıma gidip şunları seçiyorum. Katmanı çoğalt diyeceğim. Zemin kat tamam deyip işi bitireceğim. Gördüğünüz gibi yine sıkıntı oluşturmuş. Onu en aşağıya alıyorum ve işimi bitiriyorum. Buradaki durumu bu şekilde anlatayım arkadaşlar. Hemen süremizi tekrardan bir bakalım. Evet, yine 8 dakikamız dolmuş üzere. Bir sonraki derste tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Beni takipte kalın.